Sizin tarafınızdan, yani Diyarbakır'ı temsil eden bir vekil tarafından olmazsa olmazı nedir?
İşte bunu söylüyorum. Yani bu meselenin biraz evvel de söyledim. İki ana önemli temel noktası var. Bunlardan birisi Kürt meselesinde dil meselesidir. Kürtçe ana dil eğitimdir. İkincisi de artık Kürtlerin statü meselesi bölgesel yönetimdir. Yani bunu daha da yumuşatabilirsiniz.
Bölgesel yönetimle ilgili Başbakan son mülakatlarından birinde çok net mesajlar verdi.
Evet. Ne verdi?
Eyalet sistemine geçilebileceği yönünde.
Hiçbir şey duymadım böyle bir şey.
Ya bu, hani bu meyanda çok net bir şey söylemedi de ben çok iyi hatırlıyorum.
Hayır hayır. Çok daha önceden.
Tartışıldı ya bu da ya.
5-6 ay evvelden son beyanatında değil, 2023'te bunları konuşabiliriz. Bunlar Kürtleri tavşan zannediyorlar, biliyor musunuz?
Ne demek o?
Yani havucu böyle gösteriyorsun, tavşan zıplıyor. 2023, 2073, 2453. Ya dalga mı geçiyorsun? Ne yapacaksan şimdi hemen yapacaksın. Kısa vadeli işler var, orta vadeli işler var, uzun vadeli işler var. Mesela Kürtçe ana dili eğitim diyoruz. Bu gece parlamento, şu an çalışıyor parlamento. Çıksa karar alsa. 550 milletvekili. Dese ki Kürtçe ana dili eğitim serbest. Her dilde serbest. Arapça, Gürcüce, Pomakça. Bunun realize edilmesi, gerçekleştirilmesi en az 5 sene. Bunun farkındayız biz. Hangi öğretmen, hangi okul, hangi müfredat, hangi kitaplar, değil mi? Bunların bir hazırlığı olacak. Ama bunlar bir süreç işi. Siz bunun kararını bugün alırsınız, kanunları düzeltirsiniz, değiştirirsiniz. Ama bugün planlanması, realize edilmesi bir süreç içerisinde kademe kademe olur. Bunlara evet. Yani biz bunları derken ya işte bunlar her şeyin bir gecede hallolmasını istiyorlar. 100 yıllık sorun bir gecede hallolur mu? Bir de böyle büyük ağır abi takılıyorlar. Devlet adamı rollerine bürünüyorlar. Kardeşim bunları artık ilkokuldaki çocuk da biliyor. Yani bir domatesin, bir patlıcanın bile bir yetişme zamanı var. Ama sen önce o tohumu ekeceksin. Yani kanunları, anayasayı düzelteceksin. Ondan sonra bazı işler 3 ayda düzelir, bazı işler var 3 senede düzelir, bazı işler var 13 senede düzelir. Bunun bilincindeyiz. Soruyoruz. Mesela seçim barajı. Şimdi seçim barajı için 2023'ü, 2053'ü, 2073'ü, 2071'i niye bekleyelim? Ne için bekleyelim yani? Bir gecede değiştirebilirsin bunu. Soruyorlar başbakana. Efendim diyor bu seçim barajını biz koymadık. Çalışsınlar geçsinler. Ya bu dalga geçmek ya. Bu bir şey ağzı yani, bir argo ağzı. Çalışsınlar geçsinler. Ben de aynı şekilde cevap verdim. 6 çocuğum var dedim. Biraz daha çalışalım. 12 olsun 15 olsun barajı geçelim. Ya bu sohbetten bir şey çıkar mı? Şimdi köy, kasaba, şehir isimlerimiz. Bir gecede kalkmış bazı adamlar demiş ki ben değiştirdim. Diyarbakır'ın adını Diyarbakır yaptım. Tillo'nun adını Aydınlar yaptım. Dersim'i Tunceli yaptım. Norşin'i Güroymak yaptım.
Bütün 12 bin tane dağ, nehir, şehir, dere, ova, kasaba ismi değişmiş. Peki şimdi bunun tekrar iade edilmesi için neyi bekliyorsun? Yani dediğim gibi şike kanunu bu memlekette bir gecede değişti. Bir gecede değişti şike kanunu. Sen kısa vadede bunları yaparsın. Orta vadede bazı şeylerin realizesi gerçekleşir. Yani gerçekleştirilmesi sağlanır. Uzun vadede de daha doğru düzgün şeyler yapılır. Ama bugün bir iradenin ortaya konulması lazım. Bu iradenin artık beklemeye tahammülü yok. 4 senedir içeride olan, geçen seçimde seçilmiş olan belediye başkanları var. Nisan ayında, Mart'ta seçilmiş, Nisan'da tutuklanmış. 4 senedir bu adam içeride. Ceza da vermemişsin. İstediğin ceza da, yani savcının istediği ceza 6 ile 8 yıl. Bu cezayı verse bile, Yargıtay tasdik etse bile adam zaten o senin istediğin cezayı yatmış. Peki bu adamı niye bırakmıyorsun? E diyorsun ki bekle. Yani dolayısıyla beklenilecek işler var, beklenilmeyecek işler var. Demokrasinin ertelenmesinin bir gerekçesi de yok artık. Hani niye erteliyorsun? Şimdi başörtüsü meselesi.
Bir dakika durun.
Mesela Kürt meselesinden biraz çıkalım.
Bir dakika çıkmayın, bir şey soracağım.
11 senedir iktidardasın. Başörtüsü meselesini niye çözmüyorsun? Hala başörtülü milletvekili meclise giremiyor. Kanun teklifi verdik, desteklemiyorsun. Sen getir biz oy verelim, getirmiyorsun. Cemevlerini niye açmıyorsun? Alevi vatandaşların talepleri var. Hiçbir sorunu çözmüyor. Çözermiş gibi yapıyor. Kırıntılar serpiyor yolun önüne ve sürekli erteliyor. Yani tarzı bu.
Bölgesel yönetim biçimine geçiş Kürt sorunun çözümü için neden bu kadar hayati öneme sahip?
Şunun için önemli. Çok somut bir örnek vereyim size. Şimdi seçmeli ders konuldu mu geçen sene? Konuldu. Peki seçmeli ders nerede uygulanacak? İşte İstanbul'da da uygulanacak, Diyarbakır'da da uygulanacak, Samsun'da da uygulanacak. Yani sadece Kürtçe için de uygulanmayacak. Ne istiyorsa. Şimdi siz o yetkiyi yerel yönetime vermediğiniz vakit, mesela Diyarbakır'a vermediğiniz vakit, Büyükşehir Belediyesi'ne vermediğiniz vakit, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne. Öğretmen lazım. Yok diyor ki bu yetki kimde? Tunceli Üniversitesi'ne mi vereceğim bunu? Bingöl'e mi? Mardin Artuklu'ya mı? Diyarbakır Dicle'ye mi? Bir polemik orada başlıyor. İki, somut bir örnek vereyim. Mardin Artuklu dedi ki ben bir sömestrde 500 tane Kürtçe öğretmenini yetiştirebiliyorum. Hani Milli Eğitim Bakanı diyor ki öğretmen yok, aman yetiştirin. Ne kadar yetiştirebildiğiniz kadar. Mardin Artuklu inisiyatif aldı. Dedi ki ben bir sömestrde 500 tane öğrenciyi alıyorum. İşte belli şartlar içerisinde devletin, YÖK'ün, Milli Eğitim Bakanlığı'nın beraber yaptığı çalışmalar sonucunda belirlenen kriterler doğrultusunda. Bu 500 öğrenci YÖK tarafında ilana çıkıldıktan sonra 250'ye indirildi.
Niye?
İşte niye? Ben 3 sefer YÖK Başkanı'na gittim. Ben kendim 3 sefer gittim.
Bu mevzuyla alakalı. Şimdi yerel yönetimlere bu yetkiyi verdiğiniz vakit, mesela Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanlığı, seçilmiş vali, zaten belediye reisiyle valinin de bir olması lazım artık. Kendisi düzenleyecek. İhtiyacım ne kadar? Benim bu sene Diyarbakır'da 1500 Kürtçe öğretmenine ihtiyacım var. 400 tane Arapça öğretmenine ihtiyacım var. Bunun teminini üniversitelerle görüşerek, kurullarla görüşecek. Belli Ankara'daki belirlenen kriterler çerçevesinde teminini, yetiştirilmesini kendisi yapacak. Yarın yapamadı. Diyelim ki işte bugün Osman Baydemir bu yetkinin başında yapamadı. O zaman mesul Osman Baydemir olacak. Veya Altan Tan'sa Altan Tan olacak. Diyecek ki kardeşim bak sana işte unu verdik, yağı verdik, şekeri verdik. Sen bunu yapamadın. O zaman ağlamaya gerek yok. Kabahat senin. Bu sene mesela olanı söyleyeyim şimdi. Bu sene. 14 ile 21 Haziran tarihleri arasında bir genelge yayınlıyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesinde. Doğru düzgün kimsenin haberi yok. Bakın çıkın sokakta bir anket yapın. Vatandaşın %99'unun haberi yok. Diyor ki çocuğunuzun önümüzdeki dönem eğer bir seçmeli ders almasını istiyorsanız hangi dersse? Arapça, Kurmancı, Zazaca, başka bir ders. 14 ile 21 Haziran tarihleri arasında başvurun. Vatandaşın %99'unun haberi yok. Başvuramadı kimse. Ben kendi çocuklarıma başvuramadım. Kendim milletvekili olarak vuramadım. Haberim olmadı. Şimdi diyor ki kapandı, bitti. Ama bunun yetkisini yerele verirsen, kendisine verirsen bunu, esas bu işi isteyene verirsen, yaptın mı kardeşim yaptın, hayırlı uğurlu olsun. Yapmadın, kabahat senin, hesabını sen ver. Zaten yerelliğin anlamı bu. Köy yolunun yapılmasında da böyle, kanalizasyonun yapılması, yani idarede de böyle, siyasette de böyle. Yetkiyi ona bırakıyorsun. Senin hissen diyelim ki Urfa Büyükşehir Belediyesi'nin bu yılki bütçeden alacağı pay misalen 100 milyon. Yani eski parayla 100 trilyon. Al kardeşim sana 100 trilyon nüfusa göre. Bunun planlamasını sen yap. Hangi sokağı yapacaksın, hangi kanalizasyonu yapacaksın, hangi okulu yapacaksın, hangi sağlık ocağını yapacaksın, yetkilerini devret. Yapmadı. Vatandaş hesap sorsun. Bir daha aynı kadroya oyunu vermesin işte. Yerelliğin zaten anlamı mı? Bunun için yerel yönetimler çok önemli. Yoksa siz Ankara'da bir karar alırsınız. Aynen bu seçmeli ders gibi. Onu da uygulamazsınız. Çürütürsünüz. Bu kavga yine devam eder. Yerele eğitimin, sağlığın, kültürün, sporun, yani dünyadaki uygulamaları neyse, hatta trafiğin, bunların hepsinin yerele devredilmesi lazım.
Altan Bey, sizin bu İmralı süreci, İmralı görüşmeleri başladığında ikinci görüşmede siz de vardınız ve o görüşmedeki tutanaklar demeyeyim de o görüşmenin içeriği sızdırıldı bir şekilde.
Evet.
O dönem çok iyi hatırlıyorum. Bu sızdırma işlemin, yani sızdırma işini sizin yaptığınız yönde dedikodular da çıktı. Onlara kızdınız mı?
Çok kızdım. Halen de kızıyorum. Niye kızıyorum? Esas bak bunu da sorduğunuz için anlatayım. Esasını anlatayım. Şimdi iddia şu. Bakın.
Adalet Bakanı Sadullah Ergin Bey bizim arkadaşlarımıza, yani BDP'nin yöneticilerine diyor ki Fikret Bila Başbakan'a dedi ki bu belgeleri gazeteci, yani Milliyet'te bu belgeleri götüren Namık Durukan bir BDP'li milletvekilinden aldı. Ve bu BDP'li milletvekili de İmralı'ya giden milletvekillerinden biri. İsim de veriyor. İki kişinin adını veriyor. Sadullah Ergin'in bizim arkadaşlara söylediği bu. Ve sonra da başbakan çıktı. Dedi ki bu işin ucu bir milletvekiline dayanıyor. Açıklayacağım. Açıkla dedik. Ben hemen Fikret Bila'yı buldum. Dedim ki bak kardeşim, diyorlar ki Fikret Bila gitti. Başbakan'a böyle söyledi. Bunu da söyleyen Adalet Bakanı Sadullah Ergin. Söylediği kişiler de bizim şu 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 arkadaşlarımız. Bende şey yok. Böyle hemen yakaladım. Var mı böyle bir şey? Bak canlı yayına çıkıyorum. Basın toplantısı yapıyorum. Senin adını da yemin billah ediyor Fikret Bila, diyor ki ben böyle bir şey söylemedim. Bakın şimdi burada da canlı yayındayız. Yani bizi duyuyor. Eğer şu an seyretmiyorsa da birileri seyredip ona söyleyecek. Fikret Bila yemin billah ediyor bana. Diyor ki ben asla başbakana böyle bir şey söylemedim. Peki Fikret Bila böyle söylüyor. Yani doğru söylediğini hükmediyoruz. Adalet Bakanı söylüyor, doğru söylediğine hükmediyoruz. Bizim arkadaşlarımız söylüyor, doğru söylediklerine hükmediyoruz. Başbakan bunu Adalet Bakanı'na söylüyor, ikrarlar yani. Peki kim yalan atıyor? Bir yalan var değil mi burada? Ve söylüyoruz başbakana, diyoruz ki açıkla. Madem biliyorsun açıkla. Tabii ki kızdım. Çünkü bir insanın hayatta en fazla önem verdiği şeylerden birisi kendi onurudur.
Sonra buldunuz değil mi o sızıntıyı?
Bizim partimizin yaptığı bir araştırmada bir yere kadar varıldı.
Nereye varıldı?
Yani oradaki işte çalışan personeller üzerinden bir sızdırmanın olduğuna hükmedildi. Yani araştırmada. Ama tabii hani bunları biliyorsunuz, yani bu sızdırma meseleleri, mesela şöyle bir laf vardır işte, derler ki filan kesin şoförü veya filan yerdeki çaycı, hani bir çaycı muhabbeti var da, ama bazen bakarsınız o çaycı filan istihbarat örgütüne çalışır. Feşmekan şoför.
Böyle bir tespit yapabildiniz mi? Asıl önemli olan bu.
Hayır. Yani partinin bu noktada, daha doğrusu benim bildiğim, bana intikal eden arkadaşlarımın anlattığı, bu soruşturmayı yürüten arkadaşlarımızın vardığı, önümüze koyduğu neticede böyle bir daha derin bir yapı yok. Ama sonucunda bu işlerin bir de böyle bir yanı var. Yani madem siyaset yapıyoruz, madem açık konuşuyoruz, madem Şeffaflıktan, işte demokrasiden, kamuoyunun doğru bilgilendirilmesinden bahsediyoruz. Orada bir karanlık nokta oldu. Ve Kanal A'da Alper Tan esas daha önceden de başladı. Bir gece önceden, yani o Milliyet'te çıkmadan daha önce çıkıp bir cümlesi doğru olmayan ve tutanaklar olduğunu iddia ettiği açıklamalarda bulundu.
Ya meselenin başka bir kökeni var diyorsunuz. Siz de genel şeye katılarak.
Tabii ama ben şunu söylüyorum. Şu an Adalet Bakanı Sadullah Ergin Bey'in, Başbakan'ın ve Fikret Bila'nın kamuoyuna açıklama yapma mecburiyetleri var.
Hele bu açıklamanızdan sonra kesin öyle.
Ben istiyorum bunu. İstemedikleri müddetçe, bakın ben kimse şu yalan söylüyor söyleme durumunda değilim ben. Bir başbakan, bir Adalet Bakanı, bir çok ünlü gazeteci ama şöyle bir rivayetler zinciri var. Böyle bir ring var. Fikret Bey diyor ki ben kesinlikle böyle bir şey söylemedim. Böyle söylüyor. Çok açık ve net söylüyor bunu. Peki kim doğru söylemiyor? Hadi daha kibar bir cümle kuralım. Yani kim doğru söylemiyor?
Bu soruyu bir kez daha soruyorsunuz.
Bir daha soruyorum. Başbakan ne biliyorsa bu konuyla ilgili açıklamazsa, aynen bu uyuşturucu meselesinde işte Lice'me efendim işte ucuz siyasilere gidiyor. Ya gidiyorsa kardeşim niye açıklamıyorsun? Sızdırma meselesi bir milletvekiline gidiyorsa niye açıklamıyorsun? Açıkla.
Sordunuz bunu. Araya gideceğiz. Aradan sonra bunu konuşalım, devam edecek.